Hoş geldin. Oo, madalya da bayağı büyükmüş yani. Şey mi? Biri sağ biri sol için. Ayrı ayrı madalya.
Benim yetiştirdiğim mesela 4 tane sporcuyla gittik biz. 3 tanesi madalya aldı. Esma hem sağ kolda hem sol kolda. Bir tane sporcumuz dünya ikincisi oldu. Yine bir tane sporcumuz dünya şampiyonu oldu. Yani ekip olarak başkanım çok başarılı bir ekibiz.
İyi, güzelmiş, güzelmiş. Evet. Bu sene gireceksin değil mi bir tane?
Evet.
Ne düşünüyorsun, ne istiyorsun?
Beden eğitimi öğretmenliği.
Öyle mi?
Evet.
Kararını vermişsin. Allah muvaffak etsin.
17 yaşında ilk kez yarışmaya girip mağlubiyet almadan hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem dünyada şampiyon oldu. O da büyük bir başarı.
Tamam.
Yani ilk kez büyük bir yarışmaya katılıp da bu şekilde büyük bir başarı elde etmek de çok büyük başarı.
Tabii. Tabii. Bir de çok kısa bir süre yani. Bir sene içerisinde.
Evet.
Ama inanılmaz şekilde azimli
Tamam. Öyle mi şey yapıyor? Tutuyor.
Şu şekilde şöyle.
Evet.
görüntü. <laughs>
Belli oluyor. Var mı yakında yine bir şey? Bir yarışma, bir şampiyona.
Şimdi 2021 sezonu bitti. 2022'de de ilk başta Türkiye Şampiyonası yapılacak. Mart ya da Nisan gibi. İşte pandeminin ne olacağını bilemiyoruz.
Bu sefer hedefim büyüklerde şampiyon olmak.
Şimdi büyüklerde mi yarışacaksın?
Evet.
Yok, hem gençlerde hem büyüklerde.
Türkiye'de 18 yaş altı var. 21 yaş üstü büyükler olarak kategorilendiriliyor.
Hı hı. Tamam.
Kendi yaşıtında birinci olursan büyüklerde hak kazanıyorsun yarışmaya.
Ha, evet.
Orada da birinci oldu. İkisinde de ülkemizi temsil etti.
Evet.